Dokuzuncu sınıf birinci tema sözün inceliğiyle güzel sanatların sınıflandırılmasıyla devam ediyoruz gençlerim. Biliyorsunuz ki sayfa sayfa ilerliyoruz. O yüzden oynatma listemizi takip edip M E B kitabındaki bütün alıştırmaları yapmış oluyorsunuz. Bu çok önemli. Derse hazırlıklı gitmek çok önemli. Yazılıya şimdiden hazırlanıyoruz çünkü buralardan gelecek. Dolayısıyla benimle satır satır M E B kitabınızı açıyorsunuz. Alıştırmaları ben zaten size yapmış oluyorum. Yani hem alıştırmaları yapıyoruz hem de konu anlatımını ne yapıyoruz? Beraber önden bitirmiş oluyoruz. Bu sebeple sizden bir şey rica edeceğim. Şöyle küçücük bir beğenip kanala abone olursanız, bir tane de arkadaşınızı kanala abone ederseniz beni çok mutlu edeceksiniz ve bundan sonraki videoları da böyle çekmek için heveslendirmiş olacaksınız. Bunu size YouTube'da hiçbir öğretmeniniz yapmıyor. Yani bütün M E B kitabını alıp da oradaki bütün alıştırmaları bu şekilde böyle tek tek kimse yapmıyor. O yüzden ben yapıyorum bunu. Lütfen abone olmayı esirgemeyin diyorum. Evet, geldik. Devam ediyoruz gençler. Geldik ee, artık bir önceki videomuzda burada kalmıştık. Güzel sanatların sınıflandırılmasına kalmıştık. Buradan devam ediyoruz. Şimdi güzel sanatların sınıflandırılması dediğimiz zaman plastik sanatlar diyorsunuz, fonetik sanatlar ve ritmik sanatlar olmak üzere üçe ayrılıyor. Şimdi sorularda bunlar bu şekilde gelecek. Yani diyecek ki mesela güzel sanatları sınıflandırın. İşte nelerdir bunlar? Siz diyeceksiniz ki plastik sanatlardır, fonetiktir, ritmiktir şeklinde söyleyeceksiniz. Ya da mesela diyecek ki size resim hangi sanat dalına girer? Yani sınıflandırmada hangi sanat dalına girer diyecek. Siz de hemen cevabınızı vermiş olacaksınız gençler. O zaman güzel sanatların sınıflandırılması dediğimizde birincisi plastik, yani görsel sanatlar karşınıza çıkıyor. Şimdi aslında ezber yapmayın. Bakın resme baktığınızda bir görsellik vardır değil mi? Yani resim demek görsellik demek. O zaman resim plastik sanattır diyorum. Ya da işte mimari dediğimde görüyorum değil mi? Bir görsellik var. O zaman plastik sanattır. Ya da işte heykel dediğim zaman, hat dediğim zaman, kabartma, tezhip, minyatür dediğim zaman görsel odaklı sanatlardır. O zaman bunlar plastik sanatlar, yani görsel sanatlardır diyeceksiniz. Yapacağınız tek şey bakın bu olacak. Bunları lütfen defter, e, kitabınıza yazınız. Fonetik sanatlar. Gençler fonetik ne demek biliyor musunuz? Fonetik bir şeyi işitmek demektir. Dolayısıyla işitsel sanatlar artık karşınıza çıkmış oluyor. Yani artık işiteceksiniz. Mesela siz edebiyatı işitirsiniz. Ben size bir şiir okuyorum. Bunu işitiyorsunuz. Müziği işitirsiniz. Yani işitsel ve duysal odaklı bir sanat aradığınız zaman ne diyorsunuz? Edebiyat ve müziği artık işin içine alıyorsunuz ve fonetik diyorsunuz. Bakın işitsel sanat olmuş oluyor. Peki ritmik bir ritme ihtiyacım var. Artık bir hareket istiyorum. Tiyatro dediğimde bir hareket var. Bale dediğimiz zaman, dans, opera, sinema dediğimiz zaman yani bir hareket ve performans varsa artık ritmik yani dramatik sanatlara giriyor. Burada size öğretmeniniz şöyle bir soru sorabilir. İşte tiyatro hangi sanatlara girer? Hemen yazarsınız. Bale hangi sanatlara girer? Direkt yazmış olursunuz gençler. Dolayısıyla Bu sınıflandırma sanatların hangi duyulara hitap ettiğini aslında bize gösteriyor, değil mi? Hangi malzemeleri kullandığını anlamamıza yardımcı oluyor. Her sanat dalı farklı malzeme ve teknikler kullanarak sanatçının duygu ve düşüncelerini ifade etmesine de olanak tanımış oluyor gençler. Şimdi ders dışı çalışma yapacağız. Böyle kısa kısa cevaplar vereceğiz. Bestelenen şiirler. Şimdi Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Katibimin setresi uzun, eteği çamur, değil mi? İşte bu böyle bestelenmiş ya da Fikrimin İnce Gülü mesela Cemal Safi'nindir ama bestelenmiştir. Ya da ben sana mecburum bilemezsin, adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözlerim, ben sana mecburum bilemezsin. İçimi seninle ısıtıyorum diyor Atilla İlhan. İşte burada da yine ne var gençler? Daha böyle bir e, aslında bestelenen şiirleri görüyorsunuz. Ama işte Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur, katibimin setresi uzun eteği çamur falan diye gider. Normalde bir şiirdir ama besteledim işte bunu, değil mi? Ne yapıyoruz? Şiirleri bestelenmiş ve müzikle birleştirilmiştir. Bu eserlerin müzikal yorumlarını dinlemek şiirin duygusal etkisini artırır. Artırdı mı? Bakın size artık burada bir müzikal yorum yaptım. Ya da fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü, o gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni falan diye gider. Yani aslında şiirin duygusal etkisini artırdı mı? Bu bir şiirdi. Ben size bunu besteli bir şekilde sunduğum için o duygusal yoğunluğu artırmış oldum. Yani şiirin duygusal etkisini artırmış olduk. Edebiyat müzik ilişkisi. Bakın bunu sorarlar gençler. Edebiyat müzik ilişkisi. Yani şiirin bestelenmesi edebiyat ve müziğin duygularını ifade etme gücünü birleştiriyor. Şiirin anlamını ve etkisini derinleştirmiş oluyor. Müzik şiirin ritmini ve duygusal tonunu vurgulayarak ne yapıyor? Okuyucuyu ve dinleyiciye güçlü bir deneyim sunmuş oluyor. Aslında bu deneyimi çok net bir şekilde görmüş oluyoruz. Peki edebiyatın diğer sanat dallarıyla ilişkisini yazın dedi mesela hoca size yazıldı, değil mi? Yani gelir böyle sorular. Bunlara bence bir yıldız koyalım ki bu yıldızlar bizi sınavda yıldız yapsın. Bunlar artık yazılı sorusu olarak karşımıza elbette gelecektir. Edebiyat, tiyatro, sinema, resim, müzik gibi diğer sanat dallarıyla bir etkileşim halindedir ve bu etkileşim aslında edebi eserlerin farklı sanat formlarında yorumlanmasına ve yeni anlamlar kazanmasına da olanak tanımış oluyor gençler. Ç artık kısa bir paragraf istiyor bizden. Edebiyat diğer sanat dallarıyla etkileşim halinde olup bu sayede insan deneyimlerini farklı açılardan keşfeder diyoruz, değil mi? Çünkü diğer sanat dalları aslında ne yapıyor? İnsan deneyimini bize farklı noktalarda sunuyor. O yüzden farklı noktalarda bunu keşfetmemizi de sağlıyor. Şiir ve müzik, roman ve sinema, resim ve hikaye birbirleriyle bağlantılılar ve böylece sanatlar birbirlerini besleyerek ne yapıyorlar? Aslında o zenginliği de bize kurmuş oluyorlar gençler. Şimdi M E B kitabındayız yine. Sayfa yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı bunu cevaplayacağız. Kubbeler şiiri ve Çanakkale şehiti, şehitlerine şiiri var Mehmet Akif'in biliyorsunuz ki. Şimdi Kubbeler şiiri üzerine bir başlayalım istiyorum. Şimdi A seçeneği şu, A, A seçeneğindeki sorumuz şu. Sanatçı cami ile ilgili duygu düşüncelerini hangi malzemeyi kullanarak anlatmıştır? Bir gelsin cevaplarım. Yani cami ile ilgili duygu ve düşüncelerinde ne anlatıyor? Sanatçı cami ile ilgili duygu ve düşüncelerini şiir dili kullanarak ifade etmiştir. Bakın biz zaten hani e, şiir yapıyorsak, eğer şiir yazıyorsak bütün duygu ve düşüncelerimizde biraz daha böyle yoğun duygusal ifadeler kullanırız ve buna şiir dili deriz. Şiirde ne var burada artık? Mermer, tunç, kurşun gibi mimari unsurları ve hat sanatını öne çıkararak camilerin sanatsal ve manevi yönlerini vurgulamaktadır. Bakın bu cevabı yazacaksınız, tamam mı? Öğretmeninize de derste bu cevabı sunacaksınız. Şiirde mermer, tunç, kurşun gibi mimari unsurlarını ve hat sanatını öne çıkararak camilerin sanatsal ve manevi yönlerini ne yapıyor? Bize vurgulamış oluyor diyoruz gençler. Peki başka ne diyebilirim? Cami ile ilgili duygu ve düşünceler görselle mi şiirle mi daha etkili anlatılmıştır? Sizce, yani B seçeneğindeki sorunuzda bunu soruyor. Cami ile ilgili duygu ve düşünceler yani bir görselle mi yoksa şiirle mi daha iyi anlatılır? Tabii ki şiirle, değil mi? O zaman diyorsunuz ki cami ile ilgili duygu ve düşünceler şiirle daha etkili anlatılmıştır diyoruz. Yani orada şiirin gücünü görüyorsunuz. Çünkü şiir kelimelerle duyguları, imgeleri ve çağrışımları zengin bir şekilde ifade eder. Yani duygu yoğunluğu, çağrışımlar, değil mi? İmgeler bunu gösteriyor. Şiirdeki metaforlar ve semboller okuyucunun hayal gücünü harekete geçiriyor ve duygusal bir bağ kurmasına yardımcı oluyor. Yani ne kadar çok metafor varsa aslında orada duyguların biraz daha harekete geçtiğini görmüş oluyorsunuz gençler. Devam edelim, ders içi çalışmadayız. Çanakkale Şehitlerine şiiri ve Çanakkale Savaşları metni üzerine bir e, soru kısmı geliyor. Siz görüyorsunuz zaten şu an soruları. Şimdi bu metinlerden hangisi bilgi vermeyi, hangisi hissettirmeyi, sezdirmeyi ve çağrıştırmayı amaçlamaktadır? Şimdi Çanakkale Savaşları metni bilgi vermeyi amaçlar, değil mi? Çünkü tarihi olayları ve savaşın nedenlerini bize burada objektif bir şekilde anlatmıştır. O zaman siz de yazın lütfen kitabınıza. Çanakkale Savaşları metni bilgi vermeyi amaçlıyor. Çünkü tarihi olayları ve savaşın nedenlerini objektif bir şekilde anlatıyor. Çanakkale şiiri ise, yani Çanakkale şehitlerine şiiri ise sezdirmeyi amaçlıyor artık, değil mi? Hissettirmeyi, sezdirmeyi ve çağrıştırmayı amaçlar. Zaten şiir budur, değil mi? Şu boğaz harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Yani bir sezdirme var, bir hissettirme amacımız var. Artık çağrıştırmayı amaçlıyoruz. Şiir savaşın zorluklarını, değil mi? Savaşın ne kadar zor olduğunu gösteriyor. Kahramanlıkları ve duygusal atmosferi okuyucuya hissettirmek için yazılmıştır diyoruz gençler. Peki Devam edelim, Bursa seçeneğindeyiz. Bu metinlerin hangisinde dış dünyadaki gerçeklik değiştirilmeden aktarılmıştır? Yani dış dünyada sizin gördüğünüz dünyadaki gerçekliği doğrudan değiştirmeden nerede görüyorsunuz? Çanakkale Savaşları metninde dış dünyadaki gerçeklik değiştirilmeden aktarılmıştır. Metin çünkü tarihsel olayları ve savaşın nedenlerini olduğu gibi, yani tamamen nesnel, objektif bir şekilde aktardığı için biz artık Çanakkale Savaşları metninde bunu görüyoruz. Dış dünyadaki gerçekliğin değiştirilmeden aktarıldığını görüyoruz gençler. Devam edelim. Bu metinlerin hangisinde dış dünyadaki gerçeklik kurgulanarak aktarılmıştır? Bakın şimdi Çanakkale Şehitlerine şiirine geldiğimiz zaman zaten şiire geliyorsunuz ya. Şiire geldiğiniz zaman kurgu demek şiir, hayal dünyası demek ama Çanakkale Savaşları metnine baktığınız zaman artık orada dış dünyadaki gerçeklik, yani Çanakkale Savaşı'nı doğrudan anlattığı için ya da işte tarihsel olayları ve savaşın nedenlerini olduğu gibi nesnel bir şekilde aktardığı için artık orası nedir? Ee, tamamen dış dünyayı nesnel bir şekilde aktarmıştır. Ama kurgulayarak, yani gerçekliği kurguladığınız yer artık Çanakkale Şehitlerine şiiridir, tamam mı? Çanakkale Şehitleri şiirinde dış dünyadaki gerçeklik kurgulanarak aktarılmıştır. Tekrar söylüyorum. Ve şiir savaşı ve kahramanları öznel bir bakış açısıyla, bakın kurgu varsa artık öznellik vardır, değil mi? Daha kişisel düşüncelere yer vermek vardır. Duygu ve imgelerle de süsleyerek aktarmıştır. Yazıyorsunuz bunu kitabınıza, sorularınızı zaten kitapta görüyorsunuz gençler. Hadi devam edelim. Şimdi edebiyat ve diğer sanat dalları üzerine kısa bir notumuz gelsin. Şimdi gençler, edebiyat ve diğer sanat dalları dediğimiz zaman bakın bunu sorar, yani edebiyatın diğer sanat dalları ile ilişkisi gibi düşünebilirsiniz. Şimdi edebiyat diğer güzel sanat dallarından farklı olarak maddi malzemelere bağlı değildir. Tamamen dil ve zihinsel tasavvuf, tasavvurlar aracılığıyla olur. Yani edebiyat demek dil demek, dili etkili kullanmak demek, dilin zenginliğini karşı tarafa getir- geçirmek demek. O zaman dili ve zihinsel tasavvurları ne yapıyor? Bize yansıtmış oluyor. Sanatçı edebi eserlerinde duygu ve düşüncelerini dilin estetik olanaklarını kullanarak ifade ediyor. Yani dil var artık ve dilin estetik olanakları var burada. Bu nedenle edebiyat eserleri okuyucuda farklı çağrışımlar uyandırabilir, bakın, tamam mı? Ve her okunuşta da yeni anlamlar keşfedilir diyoruz. Okuyucuda farklı çağrışımlar uyandırıyorsunuz ve her okuyucuda o yeni yeni anlamları, farklı farklı anlamları görmüş oluyorsunuz gençlerim. Peki, evet, şurada da şöyle bir ifademiz var. Hemen buraya da yapalım. Şimdi yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz ve otuz birinci sayfaları yapacağız. Burada sayfa yirmi yedideyiz. Ders içi çalışma cevaplarını yapacağız. Aşağıdaki şiiri okuyunuz, şiirle ilgili çalışma yapınız diyor ya. Edebi dile ait ifadeler nelerdir diyor. Şimdi edebi dile ait ifadeler biraz daha his yoğunluğu verecek size burada. Tozar elif elif diye diyeceksiniz. İşte deli gönül aptal olmuş, değil mi? Bunlar daha böyle edebi ifadeler olmuştur diyorsunuz. Günlük dile ait ifadeler dedikten dediğiniz zaman ise Günlük dilde gördüğünüz ifadeler. İncecikten bir kar yağar, ak elleri kalem tutar. Yani ak elleri, beyaz ellerinin kalem tutmuş olması artık tamamen günlük bir dili bize gösteriyor. Peki bir açıklama yapalım. Edebi metinlerde günlük dilin yanı sıra kullanılan aslında sanatsal ifadeler metne anlam derinliği ne yapıyor? Kazandırıyor, değil mi? Yani bir metinde anlam derinliği olmuş oluyor. Bu sayede şiir ve diğer metinler okurların zihninde daha etkileyici ve estetik bir iz bırakıyor. Yani amacımız etkileyici ve estetik bir e, iz bırakmak olacak gençler. Kelimeler ve kalıplar günlük dilden farklı şekilde ele alınarak şiirde yeni anlamların oluşturulduğunu görüyorsunuz. Bu da sanatçının aslında dilde yenilik yapmasına da olanak sağlamış oluyor. Şimdi sayfa yirmi sekizdeyiz artık. Ders içi çalışma e, cevaplarını yapacağız. Şimdi kelime ve kelime grupları burayı da yapalım bence. yirmi sekizi yapalım, yirmi dokuzda kalalım. Sayfa yirmi sekiz. Kelime ve kelime grubu köşe, sessiz yağmur, yaralı ceylan gözleri, sessiz bir kar. Şimdi kelime ve kelime grubu hakkındaki çıkarımlarım. Bunu istiyor ya sizde kitapta. Bir yazar mısınız? Bak ben önceden yazdım size. Şimdi köşe dediğimiz zaman yani şiirde köşe kelimesi nasıl kullanılmış aslında bunu da görmüş oluyorsunuz. Köşe, şiirde köşe kelimesi bir fiziksel mekanı değil. Çünkü köşe dediğimizde mesela evin köşesi vardır, değil mi? Ama artık burada bir fiziksel mekanı değil, şairin iç dünyasında bir noktayı, değil mi? Yani gönlü veya duygusal bir alanı simgelemiş oluyor. Yani fiziksel bir mekan görmüyorsunuz. Şairin iç dünyasındaki bir noktayı, gönlü veya duygusal bir alanı simgelediğini görüyorsunuz. Bu köşe insanın yalnızlığına ve içsel düşüncelerine dair de bir sembol olabilir. Tamam, tamamen böyle şiirde farklı bir duygu yoğunluğu geldi karşımıza, görüyorsunuz ki insanın yalnızlığına ve içsel düşüncelerine dair bir sembol. Hani bir köşeye sıkışmış gibi düşünün. İşte kö- köşeye sıkışmış kişi yalnız başına kalmış bir kişi gibi düşünülebilir. İkincisi sessiz yağmur. Yağmurun sessiz olması aslında gözyaşları veya içsel bir merhametin dışa vurumu olarak anlaşılabilir, değil mi? Yani yağmur artık konuşmuyor ama böyle içsel bir merhamet var artık onda. Bunu görebilirsiniz. Ve bu metaforda gözle görülmeyen ama hissedilen bir acı veya sevgi anlatılıyor gençler. Yani gözle görmediğiniz ama e, hissettiğiniz bir acı ya da sevgi görüyorsunuz. Peki yaralı ceylan gözleri, bu ifade bir insanın içsel kırgınlığını aslında hani böyle ceylan gibi, yaralı bir ceylan gibi bakıyor. İçsel kırılganlığını ve masumiyetini temsil ediyor. Yani bir insanın içsel kırılganlığını ve masumiyetini burada görüyorsunuz. Ceylan gözel, e, ceylan gözleri hep böyle şey derler ya, ceylan gözlüm sana meylim neler, nedendir derler. İşte o ceylan gözleri saflığı ve masumiyeti de ne yapıyor? Çağrıştırmış oluyor. Sessiz bir kar dediğimiz zaman kar genellikle işte beyaz olması sebebiyle saflığı e, simgeliyor, değil mi? Sessizliği ifade ediyor. Ama burada derinliği, duyguların biraz daha derinliğini ve insanların ruhsal durgunluğunu da simgeliyor diyebiliriz. Yani duygular derinleşiyor, insanların ruhsal durgunluklarına da burada bir böyle E, çağrışım yapmış oluyoruz gençler. Peki şimdi fark edelim diyoruz. Şair şiirde günlük anlamda kullanılan kelimelere yeni anlamlar yükleyerek onları sembolik birer araç haline getirmiş değil mi burada? Ne yapmış? Yeni anlamlar yüklemiş. Köşe sadece fiziksel bir mekan değil. Yani evin köşesi ya da bir sokağın köşesi değil. Artık insanın ruhsal bir alanını ifade etmiş. Yeni anlamlar görmüşüz. Aynı şekilde mesela sessiz yağmur gibi ifadeler okura yalnızca işte bir yağmur dediğinizde bir doğa olayı olur ya, ama burada bir doğa olayını değil, şairin içsel dünyasını ve duygusal yoğunluğunu hissettirmek için kullanılmış. Bu tür imgeler şiirin derin anlam katmanlarında ne yapmış burada gençlerim? Zenginleştirmiş diyoruz. Evet, sayfa yirmi dokuz ders içi çalışma cevaplarında kalalım. Bunları da ben sizin için cevapladım. Buraya da yazıyorum. Siz de yazın. Sayfa yirmi dokuzda kaldık. M E B kitabınızı satır satır çözüyorum gördüğünüz gibi. Dediğim gibi ben, benim sizden tek istediğimi biliyorsunuz zaten ne olduğunu. Bir beğeni, lütfen, o kadar izliyorsunuz, faydalanıyorsunuz değil mi? Bir beğeni ve kanala abone olursanız benim için yeterlidir. Başımın tacısınız. Evet, sayfa yirmi dokuzda kaldık. Bundan sonra biraz daha fazla fazla dediğim gibi her gün size video atmaya çalışıyorum gördüğünüz gibi. Ee, ama biraz da zor oluyor tabii, bütün hepsini ben önden çözmeye çalışıyorum. Çözdükçe de size yansıtıyorum. Sayfa yirmi dokuzda kaldık gençler. Peki şimdi bugün işlediğimiz konudan hemen bir soru sormayalım mı? Bence elbette soralım. Hadi bakalım, siz bana şey söyler misiniz? Güzel sanatların sınıflandırılması. Kaça ayırırsınız güzel sanatları? Bir aşağı yazın. Yazdıkça aklınıza daha çok kalıyor. Bakın şu kalem var ya, şu kalem her şeyden güçlü. Yazdıkça aklımızda kalıyor. Lütfen yorumlara yazıyorsunuz benim sorduğum soruların cevabını. Geliyorsunuz kitabınıza, bakın bu yazdıklarımın hepsini kitaptaki o boşluklara, o alıştırmalara yazıyorsunuz. Yaza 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 da aklımızda kalmış oluyor gençler. Bu dediğim gibi çok çok önemli, çok çok kıymetli diyorum. Evet, bugünlük dersimiz bu kadardı. Dilerim keyif almışsınızdır. Benim için çok keyifliydi. Bir sonraki derste artık kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir sonraki derste görüşünceye dek her zaman olduğu ve daima olacağı gibi kalbim sizinle, güç edebiyattan yüz alarak bizimle.